Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, yeni bir hisse analizi ile karşınızdayım. Bugün sizlere analizini yapacağım hisse Dobur arkadaşlar. Doğan Burada Dergi Yayıncılık ve Pazarlama Anonim Şirketi. An itibariyle fiyatı 522 seviyesinde arkadaşlar. Peki buradan nereye kadar yükselişi devam edecek? Öncelikle videonun açıklama kısmında Twitter adresim var arkadaşlar. Twitter adresimde hisse analizlerini an ve an takip edebilmek için mutlaka takip etmenizde fayda var. Dobur hissesini daha önce Twitter'da 392 seviyesinden paylaşmıştım ve an itibariyle 522 fiyatlarında ne zaman paylaşmışım? Bakın 22 Temmuz tarihinde analizini yapmışım arkadaşlar. 390 fiyatlarındayken ve an itibariyle şu an için 522 seviyesinde. Şu an için baktığımız grafik arkadaşlar aylık bir grafiktir. Buradaki mumlar bir ayı gösteriyor arkadaşlar. Oluşan, yani şuradaki en son mum bir ayda oluşmuş bir mum arkadaşlar. Ve şöyle baktığımız zaman hisse 2021 yılında tarihi bir zirve görmüş. Görmüş olduğu en yüksek fiyat 320 seviyesi. En düşük görmüş olduğu seviye ise 57.40. Kapanış 235 seviyesinden gerçekleşmiş ve ondan sonra ciddi bir düşüş trendine girmiş ve en son bu düşüşü 29 seviyelerinde kapatmış. Daha sonra yükselen trend başlamış ve bir geri çekilme ve ardından tekrar bir yükseliş başlamış arkadaşlar. Peki yükseliş nereye kadar devam edecek? Tabii ki Twitter'da da paylaşıyorum arkadaşlar. Özellikle aylık ve haftalık grafikler üzerinde paylaşımlar yapıyorum. Çok fazla günlük grafik analizi yapmıyorum. Çünkü hisselerde aylık ve haftalıkta özellikle kırılımlar gerçekleşiyorsa ciddi bir hareket başlayacaktır arkadaşlar. Uzun soluklu bir rally başlayacaktır. Dobur da bunlardan bir tanesi. Hemen baktığımız zaman tabii ki burada önemli olan sizlere analizi yaparken detaylı bir şekilde yapmak ve bu analizden sizin de faydalanmanızı sağlamak arkadaşlar. Hemen baktığımız zaman tarihi zirve seviyesi 320'ymiş arkadaşlar ve 320 seviyesi bizim için önem arz eden bir dirençmiş ve bu direnci 2025 Mayıs ayında kırmış, üzerinde kapanış yapmış arkadaşlar ve sonraki ay altına sarksa da aylık kapanış tekrar üzerinde kalmış. Aslında burada hemen haftalık grafiği açtığımız zaman burada bir onay almış arkadaşlar. Bir yükseliş onayı almış. Tabii ki gönül isterdi ki bir yükseliş onayını aldığı noktada analizini yapalım. O zamanlar video çekmiyordum arkadaşlar ama bundan sonraki süreçte fırsat buldukça çekmeye devam edeceğim.
Ve 320 seviyesi üzerinde bakın burada bir doji mum bıraktıktan sonra yükseliş devam etmiş. Hemen aylık grafiğe tekrar geçelim. Ve ilk 3 ay gördüğünüz üzere bakın 2 ay burada kapanış gerçekleşmiş. 3. ayda yükseliş onayını aldıktan sonra yükseliş devam etmiş. Geçen ay 477 seviyesinde kapanış mumu gerçekleşmiş. Bu ay bir geri çekilme yaşadı çünkü 499-500 bölgesi bir dirençti arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim Twitter'da bakın 500 seviyesini zaten yazmıştım arkadaşlar. Twitter'da bir direnç bölgesiydi ve bu direnç bölgesinden bir miktar geri çekilme yaşadı ve şu an için bu seviyeyi tekrar üzerine attı arkadaşlar bugün. Evet, aylıkta burada ciddi bir şöyle hemen de bakın şöyle de alabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir direnç vardı. Hemen şuraya aldığımız zaman bakın bu dirence çarptıktan sonra geldi. Şurada tekrar dirence çarptı arkadaşlar. Bakın şu bölgede hemen şunu da alalım. Şu bölge arkadaşlar bakın gördüğünüz üzere direnç. 3 ay neredeyse bu seviyeyi geçememiş. Bu seviyeyi geçtikten sonra yükseliş devam etmiş. RSI tarafına baktığımız zaman da RSI'da da güzel bir, yani artık alıcıların bulunduğu bölgeye yaklaşmış. O seviyelerde ve artık yavaş yavaş yukarıya doğru devam ediyor arkadaşlar. Şimdi buradan nereye doğru devam edecek? Eğer aylıkta bir direnç kırıldıysa ciddi bir yükseliş hareketi gelecektir arkadaşlar. Burada teknik anlamda dobur nereye kadar devam edebilir? Bunu bize en iyi gösterecek indikatör arkadaşlar Fibonacci. Hemen Fibonacci seviyesini alıyoruz. Bakın burada hemen aldık. Tepeden dipten düzeltiyorum. Tepeden dibe doğru bir Fibo çektik arkadaşlar. Yani 320 seviyesinden 29'a doğru bir Fibo çektik ve 499.75. Bakın grafiği şöyle biraz daha büyüteyim. 499.75 seviyesi bir dirençti. Günlük grafiği aldığımız zaman bakın buranın direnç olduğunu nasıl görüyoruz arkadaşlar. Burada çarptı buraya 502 seviyesini gördü. Gördükten sonra geri çekildi. Kısmi bir çekilme, düzeltme hareketi ve ardından tekrar bu seviyenin üzerine attı bugün arkadaşlar. Tabii ki yükselişin ben devam edeceğini bekliyorum artık. 499.75 seviyesi bizim için artık önemli bir destek seviyesi arkadaşlar. Grafiği tekrar aylığa aldığımız zaman bakın aylıkta grafikte ilk hedefimiz eğer ki bu tarz çanak formasyonları kırılırsa arkadaşlar, bu önemlidir. Çanak formasyonları kırıldıktan sonra yani şu şekilde bir çanak formasyonu kırıldığı tarihi zirveyi geçtikten sonra genelde Fibo 1.618 seviyesine ilk yükseliş gerçekleşir.
Bazıları burayı kırıp devam ediyor arkadaşlar. Alıcılar çok güçlüyse bazen de buradan bir düzeltme hareketi geliyor. Yani geldiği zaman tekrar 320'lere gelebilirdi ama gelmedi. Özellikle 300-400 seviyelerinde alıcılar güçlüydü. Bu seviyelerden alımlar geldi. Tekrar yukarıya attı. Şu an için potansiyel hedefi 790 arkadaşlar. 790 seviyesi Dobur hissesinin önümüzdeki süreçte kısa vade hedefidir arkadaşlar. Formasyon hedefi nedir? Yani buradaki kırılan direncin, aylık bazda kırılan direncin potansiyel hedefi 1372 seviyesidir arkadaşlar. Tabii ki bu seviyeyi ne kadar sürede görür? Gider 2 ayda da görebilir, 6 ayda da görebilir. Bunu kimse bilemez arkadaşlar. Bunu sadece tahtacı bilebilir. Teknik anlamda tabii ki şöyle de alabilirsiniz. Buradan aldınız bir mum buradaki derinlik kadar yukarıya gitmek isteyecektir. Kırılan seviyeye koydunuz. Hemen şöyle de bakın şuradaki formasyonu da alabilirsiniz. Şurada bir fincan kulp formasyonu var. Burayı aldık arkadaşlar. Hemen şöyle düzeltelim. Aldık. Direnci burada kırmış. Yaklaşık olarak potansiyel 2500 hedefini gösteriyor arkadaşlar. Yani burada 2500 seviyesi veya 1300 seviyesine kadar beklemeli miyiz? Ben şöyle bir taktik veya teknik size söyleyebilirim arkadaşlar. Atıyorum işte 522 seviyesinden aldın, 500 seviyesinden aldın, 400'lerden aldın, 390'da analizini yapmıştık. 790 seviyelerine geldiği zaman örnek veriyorum 100 bin liralık alım yaptın. Atıyorum 500'den aldın, %40'lık bir yükseliş geldi. 40 bin lira kâra geçtin arkadaşlar. Ana parayı satarsın, 40 bin liralık karı bırakırsın. Dolayısıyla sıfır maliyetli bir hissen olur. Bunu şu an için biz Telegram adresinde yapıyoruz arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında Telegram adresi mevcut. Buradan kanalımıza katılabilirsiniz. Ücretsizdir. Buradan takip ettiğimiz hisseler var. Dobur bunlardan bir tanesi. Buradan 790 seviyesine geldiği zaman ana parayı satıp karı bırakırız. Sıfır maliyetli hisseyi taşırsınız ve takip etmek zorunda kalmazsınız. Ve bu hisseyi de 2 gün sonra herhangi bir aracı kurumda işlem yapıyorsanız bankaya veya başka bir aracı kuruma virman yaparsınız arkadaşlar. Dolayısıyla ekranınızda o hisse artık gözükmez ve dolayısıyla siz de ne yaparsınız? Sıfır maliyetli olan hisseyi takip etmek zorunda kalmazsınız. İster 1300'e gitsin, ister 2500'e, isterse 10.000 lira olsun arkadaşlar. Dolayısıyla sıfır maliyetli taşıyorsunuz arkadaşlar hisseyi. Panik yapmazsınız, yükselecek mi düşecek mi diye dert etmezsiniz. Siz sonuç itibariyle 100 bin liralık alımla 40 bin lira para kazanmışsınız veya 200 bin lira ise 80 bin lira para kazanmışsınız. Sıfır maliyetli. Eğer oradan 5x 10x yükselirse 1-2 yıl içerisinde paranız 50 bin lira, 100 bin lira paranız 500 bin lira, 1 milyon lira olabilir arkadaşlar. Bunun gibi yıl içerisinde birçok sıfır maliyetli hisse yaparsanız ciddi kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Dobur hissesiyle ilgili söyleyeceklerimiz TL bazlı bu arkadaşlar. Peki dolar bazlı durumu nedir?
Twitter adresimiz buydu biliyorsunuz. Şimdi baktığımız zaman dolar bazlı grafiği de çok muhteşem arkadaşlar. Yıl 2000 yılı arkadaşlar. Bakın 2000 yılında dolar bazlı 8 dolar seviyesini görmüş arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. Bakın burası bir direnç bölgesi. Ve bu seviyeyi burada gelmiş geçememiş. Ama şurada geçmiş arkadaşlar. 2021 yılında bu seviyeyi dolar bazlı geçmiş. Gelmiş burada bakın şurada 2024 yılında tekrar buraya çarpmış ama geçememiş. Ve artık burayı geçmiş, üzerinde de kapanışlar yapmış. Potansiyel hedefi burası arkadaşlar. Yani biz eğer dobur hissesini satmayı hedefliyorsan 26 dolar potansiyel hedefi şu an 12.77, 26 dolar seviyesine doğru yükselişi devam edecek. Bu da şu anki fiyattan %100'ün üzerinde. 26.12 ile çarpalım arkadaşlar. Fiyat hemen. Bakın bizim hedef fiyatımız bu mu? 26.12 dolar şu anda 41 lira diyelim arkadaşlar. Bakın 1070 lira potansiyel hedefi. Doların da o zamana kadar doğru artması ile artması da eğer göz önünde alırsak dolayısıyla fiyat kaç olacaktır arkadaşlar? Yaklaşık olarak 1300 rakamları, 1200 rakamları potansiyel hedef olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şu an için 12.77 seviyesinde dolar bazlı 8 dolar desteğini, direncini kırmış, artık burayı destek yapmış güçlü ve 26 dolar potansiyel hedefi alın size %100'ün üzerinde potansiyel bir hisse arkadaşlar ve sağlam bir hisse olarak karşımıza çıkıyor. Tekniği çok güzel. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar ona göre kar zarar dengesini yürüterek ona göre alım yapabilirler veyahut da düştükten sonra alım yapabilirler. Bu tamamıyla sizin karar vereceğiniz bir durum arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.